Bismillahirrahmanirrahim.
Electronic voice phenomenon, E V P, is the process by which the dead, through sound and image, communicate with the living through the static and white noise of modern electronic devices.
Paranormal mi'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine Cinli Şato'ya geldim. İzleyenler bilecektir. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok yoruldum. Bayağı bir dik yokuş çıktım şuradan. Ee, onun ikincisini çekmeye geldim arkadaşlar. Çok istek oldu. Cinli Şato'ya bir daha git diye. Gittim. Yani geldim. Tek başıma geldim. Tek başıma gitmek zorundayım arkadaşlar. Çok yazan var. Ama yani tek başıma gitmemeyi beklersem, birini bulmayı beklersem kanal videosuz kalır. Çünkü kimse yok kısacası. Muharrem'le Mustafa'yı da dediğim gibi ara sıra getirmek zorundayım. Çünkü okuyan çocuklar ve yaşları küçük. Bilen arkadaşlar vardır zaten bu Cinli Şato'yu. Çok net bir görüntü yakalamak istedim bir varlığın. Artık nasıl e, küçük çocuğa benziyordu bilmiyorum. Simsiyah saçları ve eski zamanlardan kalma bir elbisesi vardı. İzleyenler bilir arkadaşlar. Size iyi seyirler, bana da iyi gerilimler arkadaşlar. Arkadaşlar kalenin şöyle etrafı, yani orman tarzında. Ve arkadaşlar burası hakkında bir iki detay daha öğrendim. İlk videoyu hatırlayanlar bilir, böyle bir kuyu gibi bir şeye bakmıştım. Taşlar falan vardı. Cadı infazları yapılıyormuş arkadaşlar zamanında burada. <clears throat> Burası yaklaşık yaklaşık değil bin Yılla sekiz yüz arası, tarih bin sekiz yüz yirmi öyle bir şeydi. Yok, bin sekiz yüz değil. bin iki yüz pardon. bin iki yüz yirmi yılında yapılmış. Yani işte sekiz yüz yıllık falan. Cadı infazları ve işkenceler yapılıyormuş şu, şu suçlulara. Böyle bir kale. Yani paranormal olayların da olması son derece normal. Biz zaten ilk geldiğimizde o kadar çok şey yaşadık ki beklemiyorduk. Yani şaşırdık. Hatta videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Biliyorsunuz. Şu anda bu kalenin etrafı arkadaşlar. Gerçekten çok ürpertici. Şu aşağı yoldan çıktım geldim.
Arkadaşlar ilk videoda tam şurada aşağı aşağıdan yukarıya çıkarken tam şurada beyaz havada beyaz bir varlık varlık. Bu ses nereden geliyor? Dışarıdan mı? Arkadaşlar E V P cihazımız da burada. Onu da cebimize atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çan sesi çaldı. Çan sesi geldi. Şurayı açamamıştım ilk geldiğimde. Zaten açamadım. Herkes de biliyor. Açılacak gibi bir yerde değil zaten. Orayı açsaydım çok güzel olacaktı. Bakın arkadaşlar burayı kapatmışlar. İletişime geçtiğimiz yer. Sondur ben Muharrem. Ve inanılmaz sesler geldi. Hem kalenin arkasından hem bu iç taraftan. Çok acayip sesler gelmişti.
Ve o küçük şeyi gördüğümüz yer de tam şurasıydı arkadaşlar. Şuradan bir şey geçtiğini gördüm. Acaba dedim bana mı öyle geldi? Kamerayı oraya odakladım. Şuradan bir yerden çekmiştim. Tam burada görmüştüm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir ıslık sesi gibi bir şey gibi. Arkadaşlar havada hiç rüzgar yok. Hani o günkü gibi değil. Hani var da çok hafif. Şuradan bir demire vurma sesi geldi az önce. Rüzgar. Burada kamerada bir buğulaşma oluyor. İlk videoda da fark ettim. Yani bir buğulaşma bir şey. Silsem diyeceğim de. Yani net netlemiyor. Yani böyle bir tuhaf bir, sanki böyle ıslak bir kameranın lensi gibi ama o gün de yağmur yoktu. Yani şimdi ufaktan bir çileşti ama ekranda yok.
Ve şu arkadaşlar arp deniliyormuş buna. Biz de sonradan öğrendik. Bu Almanya'nın en büyük arpıymış. bin sekiz yüzlü yıllar, e, yok pardon. Daha da eskiydi, yanlış hatırlamışım. Yanlış bir tarih vermeyeyim. Eski bir tarihte yapılmış. Almanya'nın en büyük arpı. Ama işte buraya koymuşlar ve bu tarz sesler, o tarz varlıkları geçiş kapısı gibi. Yani hoşuna gidiyor bu tarz sesler onların ve varlıklarını hissettiriyorlar oldukları yerden, enerji alıyorlar. O tarz durumlara sebebiyet veriyorlarmış. Şimdi arkadaşlar ben burada iletişime geçeceğim. Dediğim gibi fazla şey de kalmamış, hani yani yukarıya çıkamayacağım, dediğim gibi kapatmışlar. Buradan şöyle bir giriş deneyeceğim. İnşallah ışığın gölgesidir ama bir şey geçti sanki. İletişime geçtiğimiz yer burası arkadaşlar. Bir kilise gibi bir şey vardı şurada hemen sol tarafta. Ne yazık ki kilitlemişler. Şuraya tekrardan bakalım. Orada arkadaşlar cadı infazları yapılıyormuş. Şuraya çekecektim. Oraya bugün girmemiştik, kapalı diye. Buraya görüntü tepesine şu an neyse.
İşte arkasına geçeyim. Bir ses geldi sanki. Şurada. Bir kelimetillahi ittâmâti min şerri mâ halak. Ya cin. Bugün çok mu sakin geçecek, bana böyle geliyor. Burası sallanıyor. Arkadaşlar, ben şunu sabitler sabitlemez tekrardan bağlantıya geçeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kameramı, ışığımı ayarladım. E V P kaydını da açtık zaten. Arkadaşlar çok sakin geçiyor burası. Yani ilk şeydeki gibi değil yani. O gün de çok rüzgar vardı ve şu acayip ötüyordu. Arp. Şu anda bir iki tane ses haricinde pek bir şey de olmadı. Ama E V P'yi bilmiyorum tabii. Onu da eve gidince zaten olmuşsa da izlemişsinizdir. Burada bir varlık varsa bana işaret verir mi? Arka taraf gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Işığımı da aldım ama şu tarafı hiç görmüyorum. Buradaki varlık aşağıda zindanda işkence çektiğini biliyorum. Buraya hapsolduğunu biliyorum.
Niyetim rahatsızlık vermek değil. Seninle geçici iletişime geçmek. Bana bir işaret ver. İsmin nedir? Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Fikum. İfrit kabilen, kabilesinden misin? Bana bir işaret ver. Burada olduğunu biliyorum. Burada olduğunu biliyorum İfrit. Bana bir işaret ver. Ya hayyu kayyum. Arkadaşlar, yani ben bir şey duymuyorum. Bilmiyorum, siz duyuyor musunuz? Hani ne bileyim. Böyle bir o günkü gibi tahta vurma sesi, herhangi bir darbe sesi ben duymuyorum. O günkü gibi aktif değil tabii ki. Hani bu kadarını beklemiyordum aslında. O gün de o kadarını beklemiyordum. Bugün de bu kadarını beklemiyordum.
Çok hassas, öyle hassas bir yere koydum kamerayı arkadaşlar. İfrit, görün. Kendini bana göster. Kendini bana göster. Ben de kafam buluyor diyeceğim. Burası ne ki buraya? Of. Kimse yok. Arkadaşlar bakın. Şuralara ses. Sesler buradan geliyordu. Yani ilk geldiğimiz iki sesler. Az önce gelen ses buradan içeriden mi geldi?
Görüntü yine bozulmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Başım döndü. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar benim gördüğümü gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü bi kelimetillahi ittemati min şerri ma halak. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Fikum. Fihat. Hasbinallahu ve ni'mel vekil fikum. Hasbinallahu ve ni'mel vekil fikum. Hasbinallah. Bismillah. Hasbinallah. Bismillah. Hasbinallah. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Paranormal birden bugünlük bu kadar arkadaşlar.